Evet.
Diyarbakırlı çocuğun.
Gezerken korkuyor musun? Ne yapıyorsun? Annen sana ne diyor?
Diye Allah'a emanettir.
Bizi izliyor çocuklar. Senin yaşıtların da izliyor. Burada böyle ne olup bittiğini çok anlamıyorlar. Bir anlatsan sen onlara ne söylersin?
Onlar anlamazlar, gelsinler Diyarbakır'ın halini görsünler, anlasınlar.
<laughs> Yazık, çok şeker. Ama işte ekonomik yardım çok önemli. Yani sırf PKK'dan kurtarmak ya. Zaten bela ekstradan gelmiş adamlar. Onlara, kardeşlerimize zibil gibi mal yardımında bulunalım. Yiyecek yardımında bulunalım. Evler yapalım güzel onlar. Geniş caddeli evler. Geniş bahçeli evler. Yani onları ferahlatacak ne varsa yapalım. Yani sizi teröristten kurtardık. Ama mahvetmiş terörist yani. Eşyasını yakmış, evini yakmış, malını yakmış. Ticari olarak da mesela 3 aylığına geçici olarak borçlarını affediyorlar. Halbuki mümkünse bankalar borçlarını kapatsınlar. Tamamen kapatsınlar. Yani borcu affetmek lazım. Nasıl ödesin ya 3 aya? Nasıl bir iş ki de bu 3 ayda toparlansın?
Birkaç resim daha göstereceğim. Diyarbakır'da okula giden öğrencilerin fotoğrafları.
Evet.
Ayakkabıları dikkat çekiyor.
Oh severim ben onları. Oh severim onların canlarını besleyin. Dünya tatlısı onlar. İşte bu çocukları böyle gezdirmek bütün Türkiye'nin sorumluluğu olur. Yani buna bize son derece kolay mal olacak, değil mi? Ucuza mal olacak şeyler. Pahalıya da mal olsa değer. Benim canlarımı böyle gezdirmeyelim.
İnşallah.
Hiç böyle bir şey kalmaz. İHH ayakkabı için ayrı yapsın. Yiyecek için ayrı, elbise için ayrı. Oluk oluk ne gerekiyorsa yapalım.